Bugün evlerdeki gizemli yerlere bakacağız.
Gözetlemek için birebir. Aa, gizli yer.
Bak, bak pet yürüyor.
Dur.
Hello.
Hello Kitty. Bunu kimler biliyordu?
Bak arkadaşlar gizli yer.
Aa. Videoyu bol bol paylaşın ki diğer evlerin gizemini de göstereyim.
Evet. PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de evlerdeki gizemli yerleri göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok gizemli, hiç bilmediğiniz, benim de daha yeni keşfettiğim yerler var arkadaşlar. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
Bugün evlerdeki gizemli yerlere bakacağız.
Hadi ya.
Evet ve bir sürü evde gizemli yer var, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Hangi evlerde? Ama her evde var mı?
Her evde yok. Yani her evde olmuyor bu arada.
Hadi ya.
Gerçekten denedim ve maalesef
Kaç tane evde var? 5 tane var mıdır?
vardır.
Vay arkadaşlar, o zaman ileri sarmadan, atlamadan, hoplamadan izleyin ki görebilelim.
Beşler. Evet. Ayrıca ben oraları düzenledim. Düzenli halini de göstereceğim.
Hadi ya.
Evet. O zaman ilk evimize başlayalım.
Vay. İlk evimiz hangisi?
Bokçuk evini göstermek istiyorum.
Vay, bakalım bokçuk evindeki gizli yer.
Çok güzel ve bunu gerçekten ben keşfettim.
Ve biliyorsunuz arkadaşlar, bu Flickr'ın eviydi.
Evet, bu aynı zamanda Flickr'ın evi arkadaşlar. Bu ev lanetli.
Vay, bakalım nereye gidiyoruz şimdi? Dur, anlatarak yapacağım, biz de yapacağız.
Bak. Şimdi arkadaşlar üst kata çıktık, tamam mı?
Evet.
Üst kata çıktığınızda kapının direkt karşısı işte şuraya, ortaya böyle bir kaydırak koyuyorsunuz.
Evet.
Kaydığınız zaman ama bu herhangi bir sıradan bir gizli yer değil. İçeriği görebiliyorsunuz.
Aa!
İçeridekiler sizi göremiyor ama siz onları gizlice izleyebiliyorsunuz.
Vay, gözetlemek için birebir.
Ya!
Vay canına.
Bak alt kat bile görünüyor.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Dur ben geleyim yanına.
Tamam.
Evet Özgü, şimdi ben geldim.
Tamam.
Evine giriyorum bak.
Gir.
Girerken görebilecek misin acaba?
Girerken görünmüyor ama buradan geçerken de göremeyeceğim. Ama bu odaya girersen görürüm.
Bakalım şimdi girdim evine, tamam mı?
Tamam.
Bakma.
Maya?
Ne? Görünüyor muyum buradan?
Vesile'nin hesabı bu.
Ha. Vesile. <laughs> Özgü şey yapma. Sen çok söyleme de Vesile'yi girerken PK XD hesabına girerken şifresini gördüm.
Maya ya.
Çaktım.
Şifresini mi gördün?
Şifresini gördüm.
E bayağı şu an onun hesabını çaldın.
<laughs> Vesile. Özgü çalmadım. Dün çaldım.
Aa. Bakın arkadaşlar burada mesela bir şeyler, olaylar dönüyor. Oradan izleyebiliyorsun değil mi?
Evet bak sen görebiliyor musun beni?
Vay. Ben göremiyorum ya. Görünmüyorsun Özgü sen. Vay, ben seni göremiyorum.
Gel bir de üst kata gel, orada görebilecek misin?
Bakalım üst kata geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar bir de üst kata çıkıyorum. Bakalım üst katta görebilecek miyim?
Ay arkadaşlar gizli kamera gibi oldu ya. Harika.
Üst kattayım şu anda.
Aa, görebiliyorum seni.
Ben seni göremiyorum.
Arkadaşlar böylece evinize giren insanları takip edebilirsiniz kim girmiş. Ayrıca onlar sizi göremez.
Aa evet.
Ve bir tane daha bug'ımız var. Şu an nereye gidersen git görüyorum seni.
Ben göremiyorum. Sen neredesin ki?
<laughs> Duvarın arkasındayım ben.
Allah Allah, görünmüyor. Özgü bu çok güzelmiş. Hadi öbür eve geçelim.
Hadi bu arada böyle de oluyor.
Aa!
Ya.
Vay, böyle de oluyor.
Evet.
Dışarı bir çıkayım, görünecek miyim acaba?
Aa evet, bir çık.
Dur dur. Dur bir çıkayım.
Çık çık.
Bir dakika arkadaşlar. Ay oluyorsa çok güzel.
Çık bakayım.
Bir dakika. Sen yap öyle.
Ben
Yap bir.
bak.
Yap bir. Nereye görüyor ki o acaba?
Tamam yaptım. Dışarıyı görüyorum. Evin şu an çıkış noktasını görüyorum.
Ben buralarda geziyorum.
Ha yok. Onu göremiyorum.
Aa, onu göremiyoruz. Neyse, öbür eve geçelim.
Al.
Hay bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi diğer evimize geçelim.
Hay bakalım. Diğer ev hangi?
Bence bunu da çoğu kişi bilmiyor.
Hadi ya.
Evet ya da ben geride kaldım.
Hangi? Hangi ev?
UFO evi.
UFO evinde gizli yer mi var?
Ya var.
Hadi ya.
Evet hadi girelim.
Hay bakalım.
Bak şimdi bak. Burayı yapana kadar canım çıktı ama. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar UFO evinde burası var.
Evet.
Tamam mı? Buradan isterseniz şu tarafa doğru da yol yapabilirsiniz ama buna da gizli yer denmez zaten.
Evet.
Gizli yer adını gösterebilmesi için hiç kimsenin göremediği bir yer olması gerek.
Nerede?
Şimdi buraya bunu koyuyorsunuz.
Evet.
Böyle iyice yapışıyorsunuz duvara, tamam mı? Evet şu anda oldu arkadaşlar. O böyle bizi içeri itti ve
Aa! Evet. Hani gizli yer? Aa! Gizli yer.
bak sen benim kafamda yürüyorsun.
Vay canına Özgü.
Ya çekiyorum.
Fotoğraf çek, fotoğraf çek. Çek, çek, çek çabuk. Ay çok güzel.
Ay arkadaşlar. <laughs> Baya.
Vay, soru işareti koy.
Evet ya. Aa, çok güzel oldu ya.
Nasıl yaptın bunu?
Söylemem.
Ya söyle.
Göstereyim mi? Çünkü arkadaşlar öyle koyunca direkt yükseltip koyunca olmuyor.
Nasıl yaptın göster bize.
Bu arada ben
Vay, gizli yere bak. Çok güzel.
içeri bir şeyler koydum.
Vay, dünya mı yaptın içeri?
Evet, bunu falan koydum.
Vay, yerin altındayız arkadaşlar.
Hatta yerin altına bir tane daha şöyle bir şey koydum.
Aa, çok güzel, bu da güzel.
Güzel değil mi?
Üstten görünmüyorsun değil mi?
Evet bak.
Gidelim mi?
Bak pet yürüyor.
Dur.
Vay, aa, çok güzel.
Çok mantıklı.
Pet yürüyor. Petleri. Vay, kendi kendimize konuşmak için.
Ay bir şey diyeceğim, bunu hikaye videolarında yapabiliriz bak.
Ben senin ismini görebiliyorum Özgü.
Sen petimi görebiliyor musun?
Hayır.
İsimleri gizleriz. Maya görünmüyor mu?
Pet görünmüyor.
Ha.
Pet görünmüyor. Sadece senin burada ismin Özgüş TV. Bir bu tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor Özgü.
<laughs> Tamam.
Sen beni görebiliyor musun? Üstte yürüyorum.
Görebildim evet.
Hadi ya.
Göründü. Arkadaşlar size şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi göstereyim.
Hay bakalım göster.
Defol evimden. Çıkın.
Tamam diye gittim gittim.
Heh, tamam arkadaşlar. İlk öncelikle giriş yerine geliyorsunuz, tamam mı?
Evet, ben de yapacağım.
Burayı izleyin ama arkadaşlar.
İzleyin arkadaşlar, izleyin, ben de yapmak istiyorum.
Öyle, evet, öyle yükseltip koyunca olmuyor sandığınız gibi.
Petleri konuşturmak için bir evi. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan oyuncaklardan ne istiyorsanız. Mesela ben şu anda trambolin koyacağım.
Mesela benim trambolinim yoksa alamadıysam ne koysam olur mu?
Şimdi buna tamam mı?
Olur mu ne koysam?
Olur.
Tamam.
Şimdi azıcık azıcık çok azıcık yükseltiyorsunuz ve şöyle direkt değil ama girişe doğru bu şekilde koyuyorsunuz.
Evet. Tamam. Aa, vay.
Sonra nereye sürüklersiniz sürükleyin. Ben biraz yükselteceğim boyunu.
Evet.
Tamam, böyle kalabilir bence.
Tamam, onayla.
Onayladım. Şimdi bir de
Şimdi o şeyden lazım mı? Böyle asansör gibi bir şey var ya.
ha evet, onu da koymayı göstereyim arkadaşlar.
Çünkü o olmadan nasıl olacak Özgü? Bizi kim içeri doğru ittirecek değil mi?
Sen çok zekisin Maya ya. Şimdi temel ögelere giriyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Evet. Ve mavi şeyi bulun işte.
Mavi asansör. Bu asansörden olmayanlar ne yapsın?
Evet.
Yapamasın mı?
<laughs> Yapamazsın.
Hadi ya. Benim var mıydı acaba?
Evet arkadaşlar bakın. Heh, böyle. Böyle iyi. Şimdi koyduk. Herhangi bir yere koyabilirsiniz.
Evet.
Şimdi şimdiki koyduğumuzla deneyelim.
Aa evet, dene bakalım olacak mı? Sanki şimdiki koydun daha önde. Öbürüydü be şimdi koydun. Ha bu muydu?
Bak. Aa, evet buydu da. Bir dakika. Olmadı.
Hangisiydi?
Buydu buydu.
Ha tamam.
Bekliyorum. Oldu arkadaşlar. Ya eline sonunda koyuyorsunuz içeri, bakar mısınız?
Vay, gizli yere bak.
Arkadaşlar.
Duvarların içinden geçiyor gibiyiz ha.
Evet ya, çok iyi.
Çok iyi. Hadi öbür eve geçelim. Çok merak ettim Özgü, öbür ev ne acaba?
Öbür ev bakalım. Bu arada arkadaşlar var ama ben size ondan önce bir şey daha göstermek istiyorum.
Hello Kitty!
Hello Kitty evinde yaptığım böyle gizli yer gibi ama bir bug göstermek istiyorum.
Ne?
Şöyle göstereyim bir dakika. Bir tane hani camlar var ya, odanın camı şöyle.
Ha göster. Evet. Evet.
Burası.
Tamam.
Burası var ya arkadaşlar.
Evet.
Normalde buraya oturamıyorduk değil mi? Ben buraya böyle puf koydum. Bakın.
Aa, Oturabiliyoruz.
Hem de bağdaş kurarak çok gerçekçi duruyor.
Evet, oturma şeyiniz yoksa değil mi?
Evet.
Oturmayı alamadıysanız. Çünkü oturma da parayla mı elmasla mı öyle bir şey.
Evet arkadaşlar, eğer oturmayı alamadıysanız bunu koyabilirsiniz altınıza.
Alta mı koydun?
Evet.
Alta yerleştirdin değil mi?
Alta yerleştir. Ama yükselttim.
Arkadaşlar böyle böyle hikaye videoları çekebilirsiniz.
Şeyler.
Bug'lar yapabilirsiniz değil mi? Çok işe yarar vallahi.
Evet. Bunlar çok işinize yarayacak şeyler arkadaşlar.
Arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz, konuşturabilirsiniz değil mi?
Evet arkadaşlar.
Vay. Şimdi hangi?
Şimdi havuç evi.
Benim evim.
Mayanın evi. Evet.
Vay.
Senin hesabında var mıydı bu ev?
Var tabii Özgü.
İyi. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyorsunuz, tamam mı?
Ben aldım hemen. Evet. Aa, burada mı?
Hayda. Evet burada ama bir saniye hemen şundan bir tanesini çekelim.
Vay.
Evet.
Evet.
Şimdi çektik. Şöyle içeri girdik, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi en yüksek dağ parçasına şuraya atlayalım.
Evet. Atla.
Nereye atladığımı da göstereyim. İlk şuraya atladım. Bir dakika.
Tamam.
Ay bunun zıplaması mı azalmış?
Evet, başka şekilde gidelim hadi.
Evet. O yüzden süpürge falan çıkaracağım.
Çünkü bizim acelemiz var arkadaşlar. Acele acele gösteriyoruz.
Evet.
Siz zıplamak için uğraşabilirsiniz değil mi?
Evet arkadaşlar. Ya çıkılır.
Belki sen yapamadın.
Aynen parkurla yapılır.
Evet.
Hop. Bakın.
Nerede?
Heh, evet.
Nerede?
En tepeye çıkıyorsunuz bakın.
Hadi ya.
Dur ya, uçurtmayla çıkalım. Orada hemen.
Hadi hadi çabuk. Ya benim evim ya, en güzel gizli yer burası olması lazım Özgü.
Yani öyle aslında ama bak çıktık bak.
Hadi ya. Aa, gizli yer.
Bak. Arkadaşlar çok güzel.
Vay Özgü. Arkadaşlar bunu kimler biliyordu ha?
Ha? Bak fotoğraf çekinelim mi?
Bence çok az kişi biliyordu ha.
Bence de.
Yani değil mi Özgü?
Evet yani kimse bilmiyordu bence şu an.
Bence de kimse bilmiyordu öyle.
Bak.
Vay, bu da çok güzel.
Hayır.
Bence en güzel gizli yer burası.
Bence de.
Kendi evim diye demiyorum yani.
Çünkü çok güzel selfie çekinebiliyorsunuz ve gerçekten havuç varmış gibi duruyor.
Evet, çok güzel. Vay.
Bayıldım.
Buraya koltuk moltuk koyabilir miyiz acaba?
Koyarız.
Hadi ya.
Bence uğraşıp koyulur.
Vay. Bir ara da onu koyalım.
Koyalım.
Hadi bakalım öbür eve.
Hadi. Evet şimdi laboratuvar evine geçelim.
Hadi ya.
Evet.
Bakalım. Ben bilmiyorum biliyor musun? Çok kişi biliyor muydu?
Evet.
Hadi ya. Arkadaşlar kimler bilmiyor laboratuvar evindeki gizli yeri? Yorumlara yazsın.
Yorumlara yazın ama ben nasıl düzenledim? Şimdi görün bak bak. Bak şimdi ben o gizli yeri nasıl düzenledim bilenler de yazın.
Hadi ya.
Çok tatlı düzenledim. Bak eve konsepte uygun düzenledim.
Dur bir ama nasıl gidiyorsun?
Şimdi kaydırakla kayıyoruz şuradan.
Vay, gizli yer bura.
Bak.
Aa, çok güzel olmuş.
Evet, biraz yamuk koymuşum sandalye.
Vesile'nin araştırma yeri gibi olmuş Özgü.
Evet ve arkadaşlar buradan çıktığınız zaman.
Aa, yeni bir ev yaratmışsın Özgü. Ev içinde ev.
Evet ama maalesef burada ışınlanıyorsunuz.
Hadi ya.
Evet.
Evin içinde teras gibi olmuştu Özgü. Bir daha çık bakayım.
Evet ya, aslında öyle görünebilir böyle arkadaşınıza böyle villa aldım gibi. Sadece burayı düzenleyebilirsiniz.
Evet, terası, evin terası bu.
Terasını düzenleyemiyorsunuz maalesef.
Hayır, burası terası.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel.
Buraya mangal yeri falan yapmışlar değil mi? Dubleks ev gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi laboratuvar. Evet laboratuvardaki gizli yeri göstermek istiyorum. Ama canavar laboratuvarındaki.
Hadi ya.
Evet biliyorsunuz oraya helikopterle giriyorduk.
Vay, şimdi helikopterle girelim, gizli yere bakacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim Maya.
Ne?
İki bug'ı aynı anda yapalım mı?
Nasıl yapacağız?
Hem duvarların içinden geçelim, Flicker'ı kontrol edelim Flint'i. Hem de helikopter kullanalım.
Evet. Yapabiliyor muyuz?
Yapabiliyoruz tabii.
Vay, böylece Flicker'la Glitch'in planında alt edebiliriz.
Evet.
Çünkü gizli yeri öğreneceğiz arkadaşlar. İyi izleyin, siz de öğrenin.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi biz yine buraya geldik. İkisini aynı anda yapacağım ama.
Evet. İkisini nasıl aynı anda yapacaksın Özgü?
Bak arkadaşlar ilk öncelikle Skibidi tuvaletin hemen tuvalet aç.
Ama bu tuvaletleri almanız lazım arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar bu çok amaçlı tuvalet açıcı. Alın bundan.
Evet, ne kadardı acaba Özgü?
Şimdi tam küçüğe dönüşürken arkadaşlar bunu kullanıyorsunuz ve kafanız gidiyor.
Aa, 15.000 liraymış.
1500 lira.
15.000.
Ha 15.000 çok ucuz arkadaşlar, alın.
Çok ucuz, hem de altın. 15.000 altın.
Evet ya, gerçek para olacak hali yok ya.
15.000 altın arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar şimdi klozeti koyuyorsunuz ve bu odanın içinden geçerseniz tamamdır. Bug olmuş demektir.
Başka bir yerin içinden geçmiyor mu?
Yani ağacın içinden de geçiyor şöyle.
Aa, ağacın içinden de geçiyor.
Evet şimdi Maya seni kucağıma alabiliyorum, tamam sıkıntı yok.
Vay.
O yüzden iki bug aynı anda yapabiliyorum.
Vay, bakalım arkadaşlar, iki bak aynı anda oluyor mu?
Şimdi Maya'yı kucağıma aldım ve atladım.
Evet.
Çantamdan hemen iksiri aldım.
Çok çok bir saniye kalaydı.
Bir saniye kadar.
Arkadaşlar unutmayın, bir saniye kala.
<laughs> Maya aynı anda yaptık ya.
Hadi hadi.
Bir. Hop geçtim.
Bye.
Tamam oldu bence.
Tamam. Bence de oldu.
Ay canım bak.
Oldu. Vay, oldu arkadaşlar.
Ama iki bug aynı anda oldu mu acaba?
Acaba oldu mu? Bakacağız. Arkadaşlar bakalım oldu mu?
Bak lan.
Arkadaşlar bunların hepsini siz de yapın. Gizli Yerler yapın kendinize. Daha iyi konuşturursunuz, daha iyi oynarsınız değil mi?
Evet arkadaşlar, daha iyi kanalınıza video çekersiniz. Biliyorum sizin de kanalınız var, görüyorum.
Evet. Ve kanal açmak isteyenler konuşturma kanalı yapıyorlar ya.
Çok güzel oluyor onlar.
Aa evet, öyle yapabilir.
Ha bak bak oldu herhalde. Bir dakika bakalım.
Oldu mu? Bir geç bakayım duvarın içine. Aa, helikopteri çıkar madem.
Aa, olmadı. Neyse helikopteri çıkaralım.
Tamam. Hadi bakalım.
Peki. Aha.
Aa, yakalanma sakın Özgü.
Ay korktum.
Bakalım şimdi arkadaşlar gizli yere bakacağız.
Ay. Oha.
Ve gizli yer.
Gizli yer.
İşte.
Arkadaşlar gizli yer.
Vay, çok güzel Özgü.
Dur, laboratuvar nerede? Laboratuvara bakalım.
Böylelikle bakın Glitch'le Flicker'ın planlarını buradan daha iyi görebiliyorsunuz.
Evet arkadaş. Aa bak orada.
Değil mi? Vay Şero. Orada tabii o sizi hiçbir zaman yakalayamıyor. O aslında Glitch'ti değil mi Özgü?
Evet arkadaşlar, o aslında glitch. Bakın. Çok iyi görünüyor yalnız.
Vay.
Bak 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 şuna bak. Biri Flint'i kontrol ediyor.
Aa! Ay, Özgü ya.
Bak.
Bir şey diyeceğim. Ben de videoya girdim. Herkes Flint'i kontrol ediyor. Bir türlü yarışamadım.
Ya, oğlum bak.
Ha? Ne yapıyorsun be?
Ne yapıyorsun lan sen?
Ama arkadaşlar birbirimizin kuyusunu kazmak oluyor mu böyle?
Helikopteri hala <laughs> kontrol edebiliyorum yalnız.
Hadi ya. Vay arkadaşlar. Başka gizli yer biliyor musun? Evet bakalım hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar PK XD dünyasındaki gizli yere gidiyoruz.
Evet şimdi ışınlanalım.
Evet. Ay Özgü ya ben gündüz olmasını özledim. Ne zaman gündüz olacak burası?
Evet ya ben de.
Vallahi ya.
Gündüze saklıyoruz yine <laughs> geç oluyor.
Evet ya. Hiç gündüz olamıyor arkadaşlar hiç.
Hiç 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 hiç.
Hiç olamıyor hiç.
Hiç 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 hiç.
Neyse hadi bakalım nerede?
Evet göstereceğim şimdi.
Okulun buraya geliyorsunuz.
Evet.
Anlatarak göstersene Özgü, biz ne yapacağız?
Şimdi o...
Ne kadar bencilsin sen ya.
Oğlum bak bana bağırma.
Paylaşımcısızlık.
Efendim?
Sen öylesin.
Neyim?
Paylaşımcısızlıksın sen. Yeter artık Özgü.
Paylaşımcısızlık. Evet arkadaşlar şimdi buralarda bir yerde mağara olacaktı.
Evet nerede?
Bulacağız.
Hadi bakalım. Arkadaşlar mağarayı bulacağız şimdi.
Evet. Çok heyecanlıyız.
Nerede? Nerede? Nerede?
Nere olacak?
Şelalenin orada olmasın?
Yok mu değil.
Genelde mağaralar şelalenin oralarda olur ya.
Değil değil baktım değil.
Mağaralar öyle olur ya Özgü. Bu arada Özgü sen bizi ne zaman Neşeli'ye söyledin mi sen şaka diye? Ha?
Yani şey
Erkek zannediyor ya beni hala.
ben söyledim de ben söyledim şaka dedim.
Niye söylemiyorsun Özgü?
Ama inanmadı.
Adam diyor bana.
İnanmadı ki bana.
Ya Özgü söyle ya.
Vallahi söyledim.
İnandır artık.
İnanmadı.
Olmuyor böyle.
İnanmadı ki. Evet arkadaşlar
Evet.
şimdi de Nimda'nın kalesindeki gizli yeri göstereceğim.
Hadi ya.
Evet.
Hadi bakalım. Nimda'nın kalesindeki gizli yer.
Hem de evi satın aldığınızda kendiliğinden geliyor.
Evet arkadaşlar.
Ya uğraşmanıza da gerek yok arkadaşlar.
Evet.
Sen orayı yapmış mıydın?
Yapmıştım.
Hay bakalım.
Ben orayı okul yapmıştım.
Hadi ya.
Evet, sıralar falan koymuştum. Okul güncellemesi de gelmişti o zamanlar.
Bakalım o gizli yerde, bakalım okul nasıl oluyormuş gizli yerde.
Yo ama bu şey hazır olan ev. Aa, kendi evime gideceğim. Evet, kendi Nimda'nın kalesini çıkarıyorum arkadaşlar. Kendimin Nimda'nın kalesini. İsterseniz o gizli evi düzenleyebilirsiniz.
Sen düzenledin mi?
Düzenledim.
Hadi ya.
Ama arkadaşlar benim düzenlemem gitmiş çünkü
Aa.
şey yani otomatik, anladınız.
Nerede?
Şimdi buradan gidiyorsunuz düz. Tamam.
Evet.
Süpürge çıkarın.
Süpürge yoksa kendi imkanlarımızla çıkamıyor muyuz oraya?
Uçurtma çıkarın. Yüksek içecek alın.
Ha tamam. O ucuz arkadaşlar, 56.
Evet. Şimdi böyle geldiniz buraya.
Evet.
Bakın burada.
Ve gizli yer.
Evet. Tabii süslemeleri kapattığınız zaman arkadaşlar!
Gir bakalım. Aa!
Azıcık saygı be!
Yapmayın canım. Bana da hep böyle yapıyorlar biliyor musun?
Evet, şimdi giriyoruz ve gizli yer.
Vay!
Çok güzel.
Nimda'nın kalesinde gizli yer.
Evet arkadaşlar, harika bence.
Ben bu evi ilk gördüğümde çok beğenmiştim Özgü.
Ben de ya bayıldım var ya arkadaşlar.
Harika duruyor.
Özellikle bu küçük yeri ben okula çevirmiştim. Sıralar yapmıştım. Sanki benim evim daha büyüktü ya.
Hadi ya. Bu süslemeleri kapat bakayım.
Evet ya.
Sen burayı düzenlemiş miydin?
Aynen sistem. Evet, uygula dedim. Evet, düzenledim.
Bakayım. Hay be.
Ama kapanmıyor. O bug arkadaşlar. Bak, kapatınca da aynı düzen.
Aa. Arkadaşlar ya kendi evimizi kullanamıyoruz. İlla Nimda'nın düzenini mi kullanmak zorundayız biz ya?
İstemiyoruz ya biz Nimda'nın düzenini.
İstemiyoruz arkadaşlar biz.
Nimda oğlum bak. Neyse arkadaşlar.
Nimda oğlum.
Tamam Maya, sakin ol ya.
Ayağım denk al be.
Maya ne diyorsun?
Aa.
Neyse arkadaşlar, gizemleri umarım beğenmişsinizdir. Diğer evlerin de gizemini göstermem için bol bol like atın ve bu videonun izlenmesi gerekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoyu bol bol paylaşın ki diğer evlerin gizemini de gösterelim.
Evet. Evet arkadaşlar, video çok izlenirse bundan bir tane daha gelecek. Kanalıma abone olmayı, evet.
Hem de farklı evlerle.
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.